Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde bir köy varmış. Halkı mutluluk içinde yaşarmış. Günlerden bir gün köyün bütün evlerine fareler dolmuş. Binlerce fare köyün sokaklarında, evlerde dolaşıyormuş. Yatak odasına gitseler, mutfağa girseler farelerden geçilmiyormuş. Ne buluyorlarsa yiyorlarmış. Halk ne yapacağını şaşıp kalmış. Köy muhtarından bu işe bir çare bulmasını istemişler. Muhtarın da elinden bir şey gelmiyormuş. Böylece köyün adına Fareli Köy denmiş. Fareli köyün çocukları da bu pis yaratıklardan bıkmışlar. Bir gün Fareli köye bir çalgıcı gelmiş. Muhtara
Bana bir kese altın verirseniz köyü farelerden temizlerim.
demiş. Bütün köy halkı bu habere sevinmişler. Aralarında hemen çalgıcının istediği bir kese altını toplamışlar ve muhtara teslim etmişler. Halkın tek isteği bu farelerden kurtulmakmış. Çalgıcı isteğinin kabul edildiğini öğrenince başlamış kavalını çalmaya. Bir köyde fareler fazlasıyla çoğalmış, caddelerde, evlerde sürülerle yaşarmış. Bunu gören insanlar çaresizce kalmışlar. Bir çalgıcı çıka gelmiş farelerden habersiz. Kavaldan öyle tatlı, öyle güzel sesler çıkıyormuş ki fareler saklandıkları yerlerden akın akın çıkarak çalgıcının yanına geliyorlarmış. Kısa bir sürede çalgıcının etrafı binlerce fare ile dolmuş. Köydeki bütün farelerin çalgıcının etrafında toplandığı sırada çalgıcı yürümeye başlamış. Köye gelirken gördüğü dereye doğru yürümüş. Çalgıcı önde kavalını üflüyor, fareler peşinden geliyormuş. Çalgıcı dere kenarına gelince suyun içine yürümüş. Derede o kadar çok su varmış ki ama çalgıcı karşı kıyıya geçebilmiş. Fareler de peşinden gelmek isteyince dereye düşen fareler suda boğulup ölmüş. Bütün fareler ölünceye kadar çalgıcı kavalını öttürmeye devam etmiş.
Çalgıcı bütün farelerin öldüğünü görünce ödülü olan bir kese altını almak için hemen köye geri dönmüş. Fareleri yok eden başarısından sevinç duyduğu için emin adımlarla yürüyormuş. Sonunda köye varınca
Altınlarımı aldıktan sonra şehre gider işimi kurarım. Ben de zengin insanlar gibi rahat rahat yaşamaya başlarım.
diye düşünmüş. Bu düşüncelerle muhtarın yanına varan çalgıcı muhtardan ödülünü istemiş. Muhtar oyun bozanlık yapmış
Nasıl olsa farelerden kurtulduk. Altınları vermesem de olur.
diye düşünmüş. Çalgıcıya çeşitli nedenler göstererek altınlarını vermemiş. Çalgıcı kandırıldığını anlayınca
Ben size bir oyun oynayın da görün.
demiş. Başlamış kavalını çalmaya. Kavalın sesini duyan bütün çocuklar çalgıcının yanına koşmuş. Çalgıcı da hem kavalını üflüyor hem de yürümeye başlamış. Köyün bütün çocukları da kavalcının peşinden gitmişler. Köyde hiç çocuk kalmamış. Analar, babalar kara kara düşünmeye başlamışlar. Köylüler muhtara gidip
Ne yapacağız, ne edeceğiz? Sen çalgıcının hakkı olan bir kez altını vermeliydin. Bak çocuklarımızı da aldı götürdü.
demişler. Kavalcı kızgın kızgın peşinde çocuklarla birlikte ormana varmışlar. Ormanda bir ağacın altında dinlenirken aklına tekrar muhtara gitmek, altınlarını bir daha istemek gelmiş. O sırada telaşla yerinden kalkınca kavalını almayı unutmuş. Sihirli kavalı bulan bir çocuk arkadaşlarının yanına gelmesi için başlamış çalmaya. Kavalın sesini duyan çocuklar hemen ormanda toplanmış. Hemen köye annelerinin babalarının yanına dönmeyi düşünmüşler. Kavalı bulan çocuk köyün yolunu biliyormuş. Kavalı çalan çocuk önde, diğerleri arkasında köye geri dönmüşler. Anneleri babaları çok sevinmişler. Şenlikler düzenlemişler. 40 gün 40 gece bayram etmişler. Tabi bu sırada köylüler muhtarı azarlamışlar. Çalgıcının hakkını vermesini söylemişler. Hakkını alan çalgıcı da hayallerini gerçekleştirmek için köyden ayrılmış. Onlar ermiş muradına, biz gidelim diğer masalları okumaya.